Müşteri çekleri ciro işlemi pozisyon kodu. Pozisyon kodları için 1910 numaralı ekrana geçtim. Müşteri çekleri cirosunu ben daha önce tanımlamıştım. MC06 kodu müşteri çekleri çıkışı ciro için tanımlamış olduğum pozisyon kodu. Çek senet alanından çeki seçtim. Çünkü müşteri çekleri çıkışı ciro bir çek işlemidir. Senet değil. İşlem türü çıkış. Çek de ciro edileceği için ciroyu seçtim. Çünkü kendi çekimiz değil. Buradaki belge tipi açıklama ve ödeme tipi alanları e-defter için gerekli. Bu alanları seçtiğiniz zaman çek giriş veya çıkışı yaptığınızda bu alanlardaki bilgiler çek giriş çıkış ekranlarına doldurulacak. Borçlu hesap alanından cariyi seçiyorum. Çünkü ben müşteri çekini başka bir cariye ciro edeceğim. Alanı boş bırakıyorum. Böylece istediğimiz cari hesabı seçebileceğiz. Alacaklı hesap alanından muhasebe modülünü seçtim. Hesap kodu olarak da 10101001. Çünkü bu çek müşteriden alınırken 10101 hesaba kayıt edilmişti. Genel sekmesinden bu işlem çek senet hareketlerinin son işlemi olarak seçiyorum. Çünkü müşteri çeki ciro edildiği zaman artık çek elimizde olmadığı için son hareketi olmuş oluyor. Bu pozisyonun muhasebe bağlantısının yapılmasını istiyorum. Muhasebe bağlantısı yapılırken detay kullanılsın. Yine bu pozisyon kodu cari, banka veya kasa hangi modül ile ilgili ise o modüllere mutlaka kayıt atsın seçeneğini işaretledim. İşlem kuralları sekmesinde ise bu pozisyonda kaydedilecek çekin bir önceki işleminde olması gereken pozisyon kodlarını seçmem gerekiyor. Bir müşteri çekini ciro ediyorsam o müşteri çeki mutlaka giriş yapılmıştır. MC05 müşteri çekleri girişi pozisyon kodu ile giren çek bu pozisyon kodu için çek çıkışında listelenecek. MC01 müşteri çekleri devirden gelenler portföyde ve MC08 müşteri çeklerinin iadesi tahsilden portföye seçeneklerinde daha önceden oluşturulmuş çekler bu çek çıkış ekranına gelecekler. Çek çıkış ekranımız 1800 numaralı ekran. Pozisyon koduna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bütün çıkış tipli olan kayıtlar gelmiş oldular. Bizim için şu anda kullanılabilecek olan müşteri çekleri çıkışı ciro seçeneği.